Arkadaşlar tankımızın iç yapısını göstermek istiyorum. Burada iki adet ana hareket motorum var. Burada onun motor sürücüleri var. Burada yirmi dört voltluk bataryam var. Hemen üst kısma bakıyoruz. Burası kontrol paneli. Dışarıdan aç kapa ve voltmetrelerin görünebileceği bir yer. Şurada üst tareti döndürecek dişli redüktör sistemi. Bu gördüğünüz içerisinden hemen taret kısmına enerji ileten kablolar. Bu kablo üç yüz altmış derece dönebilecek bir fırçalı mekanizma ile üst kısmı hareketi aktarıyor. Yine burada taret motorumu sürecek olan sürücü var. Şurada hemen yine küçük bir röle modülü var. Bu modül farların açılıp kapanmasını sağlıyor. Bu gördüğünüz ise FlySky kumandamın altı kanal alıcısı. Tüm kanalları ben kullandım. Burada sağ sol motorun, ayrıca taretin, ışıkların, ateşleme sisteminin tüm bağlantılarını yaptım. Şu anda kaldı toparlaması.